Evet, küçük hatchback'te otomatikle aracımızla ne yapıyoruz? Paralel park yapıyoruz. Şimdi yapacağımız şey, arka camda en sonunda dubayı, kelebek camında en sonunda görüp durduk. Sonra direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Geriye de aldık. Şimdi bu dubadan bir değil ikincisinin ayağını tam gördüğüm anda boşluk bırakmadan, bak yukarıdaki aynada kameramızda belli oluyor. Hiç boşluk bırakmadan durduk. Sonrasında direksiyonumuzu bir buçuk çevirdik. Sonra bu, tamam mı? Bu, e, dubayı böylelikle aynanın tam ortasına getirdiğimiz zaman bu şekilde durduk. Sonrasında tam sol çevirdik direksiyonumuzu. Sonra aynamızdan bakarak gidiyoruz. Ve paralel parkımızı net bir şekilde yapıyoruz. Başarılar.